Arkadaşlar selamlar. Bugün bot lane'de, yani Ejder lane'inde Ashe oynuyoruz. Wild Rift'teyiz.
I dream the tribes are unified.
Bugün yine sizlerle beraber. Aa, ben yanlış tarafa gidiyorum.
I dream of no longer needing to lead.
Ee, benim e, normal bilgisayardaki oyunumda da çok sevdiğim bir karakter Ashe. Hem de oynadığım bir karakter. E, Wild Rift'te de oynayıp videosunu çekmek istedim. Yanımda da Lux varmış. Güzel. Hemen başlayalım. Oo, karşımızda Zed ve Ezreal var. Tamam. Güzel. Sıkıntı yok. Vurabileceğiz mi ona bir tane? Yok, vuramadık. Ben farm'a döndüm çünkü. Neyse de vurduk. Ezreal'ın şifasını aldık galiba. Güzel. Evet evet şifasını aldık. Aa, aldık. Kill aldık bence. Ah, kötü oynadım biraz da burada. İyi flash attı.
The bow is my will.
Güzel ama kill aldıysak sıkıntı yok.
I am it.
Ben zaten maçların maçın sonuna doğru. Hocam Lux farmlarıma vurmazsa çok sevineceğim ya. Aynen güzel. Dedi ilk level'larda kesersek iyi olur. Orada. Zaten bir zamandan sonra çok güçleniyoruz. O bayağı vururuz. Güzel, iyi vurduk. İyi vurduk. Ben de iyi hasar yedim ama iyi de vurduk yani. Yine şifam var benim. Onların şifası var. Lux sürtecek ya artık. Yani koridor Lux'a kaldı biraz.
The cold does not forgive.
Hmm. Zed'i kesme ihtimalimiz var ama Lux'ın tutması lazım. Başka türlü çok zor. Şöyle bir tur. Ha, vuramadım. Vuramadım, evet. Kötü oldu.
Strike quickly!
Yani şöyle.
Swiftly now.
Yok ya, ben biraz geride oynayayım. Öleceğim yoksa. Aa, tuttu. Aa, Q tutmadı. Benim skill tuttu. O da Q tutsaydı da çok güzel olacaktı.
You face an Iceborn.
Sıkıntı yok. Tamam, Ezreal'a bir tane vurdum.
We will unite the
Aa, E açtım. Aç, açtım, doğru yaptım. Tamam. Doğru. Güzel. Ezreal'a bir tane. Uzaktan uzaktan döversek. Aa, hasar yetmedi. Hasar yetmedi. Yine menzilime girdim. Aa, çıkmam lazım, ölmeyeyim.
There will be peace in the Freljord.
Tamam, base atacağım ya. Burada daha da çok. Bir koridoru bir itelim hemen. Güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gayet iyi. Aa, ben öleceğim burada galiba. Onu W atsın, W'sunu atsın, ben de flash'ımı atacağım hemen. Aa yok. Gerek kalmadı. Güzel.
Let's see how close I can get.
Tamam, adam kötü oynamıyor. Gene de diyememe ihtiyaç yok zaten. Eşya da alayım gideyim. Daha iyi benim için. Oo güzel. Küçük eşyalarını almış oldum. Bu şekilde de mahvolmuşum. Bu beni öne geçirir.
The bow is my will given form. I am it.
Hmm, takımda Yasuo kill almış, Garen kill almış.
It is me.
Biz de aldık lane'imizde. Güzel. Her lane eziyor şu an. Jungle'da da geri değiliz galiba. Evet, bizim adam para döndü. Güzel.
Bir tane vurdum, bir tane daha. Ama Lux hiç desteklemedi. Ultim var. Lux'ın Q tuttuğuna veya yavaşlattığına ben atayım. Yani iyi olur. Evet, ben de bunu zaten bekliyordum. Çok güzel. Bunu da kesme ihtimali. Ben şifamı basayım. Şöyle güzel. Güzel. Ben de kalsa daha mı iyiydi bilmiyorum ama. Beni de keser mi bu ya? Dener mi beni? Oo, bu belli olmaz bunun ne yapacağı ya. Aa, ben bunu kayıtlarım ya. Aynen. <laughs> Güzel güzel, iyi oynadık. Ben onu kayıtlarım. Ashe güçlü karakter ya. Düz vuruşu bile yavaşlatan bir karakter hani. Burada da büyük ihtimal öyle pasifi. Normal oyunda öyleyse burada da öyledir hani. Düz vuruşuyla yavaşlatan bir karakter hani nasıl kötü olsun.
Let's see how close they can get.
Hmm, Zed'in ultisi yok galiba. Ha, mahvolmuş mu alayım? Hiç burada satmayalım ya Lux. Aa, Lux geldi aslında ama yok, ben gene de base'imi atmakta kararlıyım ya.
A battle worthy of the Freljord.
Yani eşyamı bitireyim.
Bottom turret is under attack.
Bunların da küçük eşyalarından alırız.
Seek peace, but bring the tools of war.
Aynen, çok güzel, onun da bitmiş. Ayakkabı almadık ama pek ihtiyacım yok sanki ya şimdilik. Evet evet. Bakalım takımda Yasuo iki sıfır olmuş. Güzel. Camille'de ve Garen bir kere ölmüş. Camille'de bir değişiklik yok. Tamam, güzel. Sıkıntı yok. Biz bayağı öndeyiz. Lux'ın Q tuttuğuna ben de ulti basacağım. Böyle hem ben ulti kaçırmamış olurum.
Mercy for weakness.
Hem de daha uzun bir stun süresi olur bizim adımıza. Ashe'in ultisinin zaten stun süresi yüksek. Ha, böyle ben sana vururum ya. Ha, yanlış mı yaptım çıkmakta? Neyse neyse, sıkıntı yok.
Clan or tribe.
Şöyle bir deneyeyim. Hmm. Yok, bayağı kötü attık. Burada ama galiba Ezreal. Aa evet.
I don't.
Aa, sen niye base atmadın ya? Evet, ultiden gördüm galiba ben hadi. Aa, bana bir yardım var mı?
Swiftly now.
Aa, kaçtım galiba. Güzel güzel, çok iyi kaçtım. O oynarız bile. Şifam da geldi. Şöyle basayım kaçayım ben belki, hadi Lux. Lux hayır, o Q ne? Güzel. Güzel. Ama Lux'ın o Q neydi ya?
Freljord.
Güzel adamı kestik ama Lux'ın o Q bayağı kötüydü. Sıkıntı yok ama ya. Ölmedik. Yani.
The bow is my will.
Güzel, dört sıfır oldum. iki kill aldık oradan ya. Gayet iyi. Çok hızlı kasıyoruz maç. Ben zaten kastımı bayağı hasarım olur. Evet. Yasuo'dan da bayağı parası var onun da.
Hmm, oynayalım. Güzel, güzel. Şeyi kestik. Ben buna yetişirsem yavaşlatırım onu. Oo, ne güçlenmişim ya ben. Güzel güzel. Kill Lux'a kaldı ama sıkıntı yok ya. Bende beş tane kill var zaten. Güzel, ben bayağı güçlenmişim. Runan da bitecek şimdi. Runan bitti mi? Hem alan hasarım da olur az da. Olur. Hemen bu kuleyi de hızlı bir şekilde alalım. Galiba ping sıkıntısı yaşamadık bu maç çok ya. Ulti basayım mı ben sana? Yok, basmayacağım. Gerek yok, ben seni keserim. Hemen seni keserim biliyorum zaten. Güzel, kuleyi de aldım. Ya Lux'ı koruyabilir miydim ulti atsam bilemedim.
The bow is my
Hani belki şimdi Ezreal'ı keserim ama. O belli olmaz. Zed gelmeden. Ha, Zed bittiymiş. Şöyle bir ulti direkt. Ha, yanlış oynadım orada ben. Keşke kendim bassaydım orada. Oyuna güvenmeseydim. Ama kestim galiba. Kestiysem sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Buradan çıkacağım, eşyamı bitireceğim. Çünkü Zed'i görmüyoruz. Evet, Zed'i görmüyoruz. Hani o da gelmiş buraya. Güzel. yedi sıfır olduk. Gayet iyi. Güzel bir maç ortaya çıkıyor şu an.
worthy of Freljord.
Yani. Yani bayağı da öne geçtim.
Seek peace, but bring the tools of war.
Güzel. Hmm. Şeyi almayacağım şimdilik.
The bow is my will given form.
O civalı kuşak galiba.
I
Açılımı. Karşıda çok stun atacak. Stun atacak karakter yok ki. Yani olsun yani. Evet, bir Nasus yavaşlatıyor. Hani.
Turret destroyed.
Onu da hallederiz bir şekilde.
Do not confuse mercy for weakness.
Gidelim. Bitti oynayalım ya, çok öndeyiz zaten. Ha, Ezreal geldi. Hmm, o Nasus da pek bir şey yapamaz ama bize.
Let's see how close they can
Ama ben önde oynarsam pek iyi olmaz. Tamam. Tamam, burada farmlamaya devam edelim. Ezreal vuruyor ama ya az çok. Yasuo tamam. Yasuo Zed'e çıksın. Biz burada oynayalım.
The bow is my will given form. I am in.
Güzel. İyi hasar. Bu da iyiydi. Yasuo iki üç tane vuralım.
Is to
O ulti mi? Ben seni kayıtlarım ama ya. O ulti değil. Öyle ulti atılmaz. Boş bir ulti bastım galiba.
There will be peace in
Hı, beni saldı. Belki keserim. Güzel. Tamam. Orada bütün skill'leri bastık ya ama basmasaydık yine. Spell'leri pardon. Skill'leri değil. Spell'leri vermiş olduk. Yeteneklerim bitti.
clan or tribe. They will join.
Ama Yasuo sen beni korumazsan biz böyle oynayamayız ki ya. Adam bir ulti basacak, öleceğim şimdi. Ha.
Three.
Yasuo benden kaçıyor.
Unstoppable.
Hani ben anlamış değilim.
Shut down. Shut down.
Orada ben zaten Garen'i kayıtlarım. Sen benim önümde dur. Sen keseriz o adamı. O adam ikimizi nasıl kessin bizi? Zaten kaç kaç gidiyor Garen? Ya bana geldiğinde iki birmiş mesela. Bir tane kara baltayla nasıl kessin beni? Benim can çalmam da var, mahvolmuş lan canım hani. Bilmiyorum. Bir de kötü de oynamıyor yani. yedi yedi bir gidiyor daha. Ne yapsın adam mı?
Top turret is under attack.
Bu Zed salmadı ya top kulesini. Ha, bot kulesini pardon. Ejder lane'i.
Ally slain. Shut down.
Ya şimdi Zed'in hasarını pek bilmediğim için pek girmek de istemiyorum ya. A D C karakteri de suikastçı. Yani durup dururken dalmak çok mantıklı değil.
Enemy slain. Ally slain.
Aa, nasıl çıkıyor önüme?
Enemy slain.
Evet evet önüme nasıl çıkacak? Şöyle atayım. Şuralarda bir yerde şu an. Aynen.
I don't
Bir ulti. Güzel. Vur Garen Nasus'a. Garen Nasus'a vur. Güzel. Oynarız aynen aynen. Bak böyle oynayalım. Niye korkup kaçıyoruz ki? Aynen ya.
The bow is my will given.
Zaten öndeyiz. Öndeyken niye kaçalım biz? Adamlar bizden kaçsın. Orada Yasuo kötü oynadı. Yoksa biz keseriz ki bunları. Niye kesemeyelim? Bak Garen ne güzel agresif oynadı. Kestik. Ya bak. Ya benimki zorlama evet. Tamam kabul ama ben de oynarım. Bak hala oynarız. Oynarız. Hadi çok güzel. Çok güzel. Mükemmel. Bu kadar agresif oynuyoruz ya. Zaten öndeyiz. on kilim var. Hani ben zaten çok güçlüyüm. Ben de beraber oynasınlar. Kazanırız. Bak Garen'de iki kill aldı oradan. Bitti maç neredeyse. Maç bitti.
Seek peace, but bring the tools of war.
Evedim bitti. Bunu aldım. Saldırı da alayım. Tamam çok güzel.
The bow is my will.
Şu an hasarım da çok fazla oldu. Güzel güzel. Hani oynarız. Boşa kaçıyor bizimkiler.
There will be peace in the Freljord.
Your team has slain the dragon.
Ha, girmeyeceğim ona. Aa ben niye vuramadım ya? Bende bir hata oldu ben. Vuramadım ona. Tamam güzel tamam. Ona vurmayın ama beni atıyorsunuz araya. Şöyle. Güzel. Tamam o kadar. Diğerlerini bizim takımın girmesi lazım. Ben bir tane aldım. Ölmedim burada değil mi? Güzel. Güzel güzel. Ben orada aldım ya. Bir iki kill aldım.
E, dört kişi almışız karşıdan hızlı bir şekilde. Şimdi oyunu kapatmaya gidebiliriz bence. Dakika on bir. Ben canımı milyonlara vura vura doldururum ya. Mahvolmuşum var. Güzel. Tamam güzel, bizimkiler kesti adamı. Şuradan kulemizi alalım. Devam edersek oynarım ben hala. Devam etmezsek de bomb bombardımanı bitirip gelirim. Sıkıntı değil. Ezreal'a iyi vurdum. Güzel, Ezreal'ı aldık. Ben çıkarım buradan. Flash'ım var en kötü. Aa yok, oynarız ya. Ama bizim takım ama çok çok defansifsiniz ya. Baksana tek atıyorum herkese ya. Ben herkesi tek diyorum, bizimkiler hala çıkma derdinde. <laughs> Neyse oyun uzasın. Eğlenmeye çalışıyorlar galiba. Hemen bitmesini istemiyorlar. Başka bir açıklaması olamaz. Ben bunu da keserim şu an. Ha tabii Camille ölür de. Evet arkadaşlar tek başıma o kadar kesemiyormuşum. Onu öğrenmiş olduk. Yo. Aa! Eşyayı çok iyi kullandı adam ya. Helal olsun. Helal olsun. Yani ben anlamadım bizim takımın amacı ne, ne yapmaya çalışıyorlar. Hani pingleri var. Olabilir hani. Herkesin pingi var ama biraz da oyunu bilmek de önemli. Hani zaten online oyunlardaki genel sıkıntı. Yani orada maçı kapatmak varken biz, bizimkiler biri ne yaptığı belli değil.
Bow is my
Lux takılıyor. Yasuo aşağı inip lane itiyor falan. Hani bunlar gereksiz hareketler. Maçı kazanmak, kapatmak varken önce maçı kapatacaksınız. Onlar önemli sonra işler. Onlar sonraki yani. Bak Yasuo bile çok önde zaten. Ama Master'ı keseriz orada. Tamam güzel. O zaten sattı orada. Maç bitti. Evet. Ya zor bir maç olmadı zaten. Hani güzel iki kere öldük. on dört kill. on bir asistimiz var. Gayet güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.